Bezelyelerde mor çiçek özelliği baskın, beyaz çiçek özelliği çekiniktir. Mendel kuralına uygun olarak yapılan bir çaprazlamada çiçek rengi bilinmeyen iki bezelyenin çaprazlanmasından birinci kuşakta F1 2/2 fenotip oranı elde edilmiştir. Bu oran bu çaprazlamada oluşan çok sayıdaki bezelyelerin 4'te 2'sinin mor, 4'te 2'sinin beyaz çiçek oluşturduğu anlamına gelmektedir. Buna göre 2/2 fenotip oranının elde edilmesi için yapılan çaprazlamayla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Böyle bir çaprazlamanın oluşabilmesi için büyük A küçük a ile küçük a küçük a çaprazlanacaktır. Bunun sonucunda büyük A küçük a, büyük A küçük a, küçük a küçük a, küçük a küçük a elde edilecektir. Yani %50'si mor, %50'si beyaz olur. Bakalım fenotipleri ve genotipleri farklı iki bezelye çaprazlanmıştır. Doğrudur. Hem fenotipleri hem de genotipleri farklıdır. İki ata bireyde de baskın gen bulunur demiş. Yanlıştır. İkisinde bulunmuyor. F1 dölünde oluşan baskın fenotipli yavruların genotipleri ata bezelyelerden baskın fenotipli bezelye ile aynıdır. Yani bunlar diyor burayla aynıdır diyor. Doğrudur. Buna göre de cevabımız C seçeneği olur.